Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Balıkesir Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. İsmim Melek. Bugün sizlere flash belleğe Windows 10 yükleyip format atmayı göstereceğim. Evet, şimdi beraber bu bilgisayarımızdan flash belleğimizi indireceğiz. Windows 10 sürümünü indirip aracı şimdi indirine tıklıyoruz. Windows 10 indirin sürümüne tıklayıp aracı şimdi indirin butonundan ilk önce Windows 10'umuzu indirmeye başlıyoruz. Çıkan ilk linke tıklıyoruz. Öyle indiriyoruz. Evet, çalıştır dedik. Şimdi birkaç şey hazırlanıyor diyor. Evet, bunu bekliyoruz. Karşımıza çıkan bu lisans koşullarını kabul ediyoruz. Biz bunu flash belleğe yükleyeceğimiz için başka bir bilgisayar için yükleme medyası şeklinde oluşturuyoruz. İleri diyoruz. Burada bu işareti kaldırdığımızda bilgisayarımıza göre 64 bit ya da işte ne kadarsa ikisini seçebiliyoruz. İstediğimiz dili seçebiliyoruz. Türkçe, İngilizce ya da herhangi başka istediğimiz bir dil seçebiliyoruz. Sonra ileri diyoruz. Biz burada bize DVD'ye yazmamız gerekecek diyor. Evet, bununla devam ediyoruz. ISO dosyası olarak istiyoruz. Flash belleğe yükleyeceğiz biz. Nereye kaydetsin? Masa üstüne kaydetsin. Kaydet diyoruz. Şimdi bu birazcık sürecek. Evet, bunun indirilmesini bekliyoruz şimdilik. Evet arkadaşlar, inme olayımız, ISO dosyamız indi. Rufus denilen bir programda Rufus bu taşınabilir olanını indirerekten sizlere görmüş olduğunuz gibi Windows'umuzu kurduk. Rufus programını kullanarak Windows 10'umuzu belleğe yazdıracağız.
Şimdi Rufus uygulamasını indirip açtığımızda güncelleme ile ilgili bir soru soruyor. Şimdi burada belleğimize takıyoruz bilgisayarımıza. Belleğimiz burada görünüyor zaten. Diğer başka hiçbir şeye dokunmadan burada yüklemek istediğimiz ISO belgesini seçiyoruz. Ve başlat diyoruz. Bu bildirim USB'mizin içindeki herhangi bir şey varsa onu formatlayacağını söylüyor. Bunu kabul ediyoruz. Zaten boş bir flash disk takmıştım. 16 GB'lık. Buna tamam diyorum. Ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, flash belleğimize Windows 10'u yükledik. Şimdi Acer bilgisayarımıza format atacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Flash'ı başlatmak için, yani bilgisayarı format atmak için bilgisayarı flash'la başlatmamız lazım. Bunun için de bilgisayarın BIOS ayarlarına girip başlangıcı flash ayarına getireceğiz. Bir BIOS ayarına girmek her bilgisayarın kendisine ait, her şeyin kendisine ait farklıdır. Bunu internetten araştırarak bulabilirsiniz. Ben Acer'da yapacağım formatlama işlemimi. Acer'da başlangıç tuşun başlama, bilgisayarı başlattıktan sonra F2 tuşuna sürekli basarsanız BIOS ayarlarına giriyor. Ben bu şekilde yapacağım. Siz kendi bilgisayarlarınızın nasıl açıldığını internetten bulabilirsiniz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak başlat tuşuna bastıktan sonra sürekli olarak F2 tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi BIOS ayarlarına girdik. Sonra BIOS ayarlarına girdikten sonra bu yön tuşlarıyla boot'a geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bilgisayara flaşı taktıktan sonra yapacağız. Benim az önce yaptığım küçük bir hatada olayı olmadı. Yine başlangıç tuşumuza basıyoruz ve F2 tuşuna basmaya başlıyoruz. Ve BIOS ayarlarına girdik. Boot'a geldik burada. Ya alt tarafında zaten gösteriyor hangisiyle seçeceğimizi, F5 ya da F6 ile. Başlangıç yerine biz flash belleğimizi götürüyoruz. Daha sonra çıkış diyorum. Değişiklikler kaydedilsin mi diyor. Evet diyorum ve bilgisayarım yeniden başlatılıyor. Yani başlatılıyor. Yeniden değil, başlatılıyor. Şimdi USB ile, CD nereden çıktı? USB ile çalıştırması gerekiyor bilgisayarımızı. Bakacağız bakalım. Açılması birazcık sürebilir. Evet, bilgisayarımız USB ile çalışmaya başladı şu anda. Windows kurulumu için yüklenecek dil Türkçe olacak. Türkiye zaten Türkçe Q klavyemiz. Bunları ayarladıktan sonra ileri diyoruz. Burada bilgisayarınızı onarın diyor ama biz baştan yükleyeceğimiz için şimdi yükle diyoruz. Kurulum başlıyor.
Evet, burada bir lisans koşulları bildirimi çıktı. Bunu kabul edip ileri diyoruz. Burada yalnızca Windows'u yükle diyoruz. Yükseltmeyeceğiz. Windows'umuzu kullanacağız. Burada daha önceki Windows'umuzun üstüne yazmasını istemediğimiz için siliyoruz. Ve buraya yeni diyoruz. Uygula diyoruz. Daha sonra ileri diyeceğiz. Evet, Windows'umuz kurulmaya başlandı. 5 aşamada bunu gerçekleştirecek. İlk önce dosyaları falan kopyalayacak. Evet, onu kopyaladı. Dosyaları kurulum için hazırlayacak. Sonra özellikleri yükleyecek, güncelleştirmeleri yükleyecek ve tamamlanacak daha sonra. Evet, 5 aşamada bilgisayarımıza yüklendi Windows'umuz ve tekrar açılırken USB'mizi çıkarttık. Şimdi cihaz hazırlanıyor. Evet, bilgisayarımız açıldı. Burada bize Türkiye ve klavyemizi soruyor. Bir önceki iki adımda. Düzen eklemek istemiyorum klavyeye. Bunun için atla diyorum bunu. Biraz daha bekliyoruz şu anda. Evet, burada ağımızı internetimize bağladık. Önemli bir kurulumumuz var diyor. Onu bekliyoruz.
Evet, formatlandı ve bilgisayarımız açıldı. Şimdi dilersek bu duvar kağıtlarını bu kişiselleştirden değiştirebiliyoruz. Arka plan ve buradan istediğimiz resmi getirebiliyoruz. Aynı şekilde kilit ekranının resmini de buradan resim ya da Windows Spot ışığı, hangisini seçeceksek. Evet, bu kilit ekranını da buradan değiştiriyoruz. İstersek mesela hani bilgisayarın kapanma, işte uyku, ekran ayarlarını da buradan değiştirebiliyoruz. Nasıl değiştiriyoruz onu da göstereyim hemen. Burada parlaklık, renk, düzen falan var. Bu güç ve uyku var gördüğünüz gibi. Oraya geliyoruz. Ekran pilde çalışırken, pil gücünde çalışırken ve prize takılıyken hani kaç dakikada, 5 dakikada bir kapansın diyor. Yani 3 dakikada bir kapansın mesela. Böyle buradan güç ve uykudan bu şekilde değiştiriyoruz. Mesela bu da 15 dakikada kapansın. Buradan ayarlarımızı değiştirebiliyoruz. Dilersek. Başlangıçta açılan bazı bizim için gereksiz programlar var. Onları da CTRL şu şekilde CTRL Alt ve Delete tuşuna aynı anda basaraktan 3 tuşu aynı anda basarak görev yöneticisine giriyoruz. Görev yöneticisinden diğer ayrıntılara giriyoruz. Başlangıç dediğimizde evet, gördüğünüz gibi şu anda zaten yeni formatladım. 3 tane uygulama çalışıyor. Buradan durdurmak istediğiniz, başlangıçta açılmasını istemediğimiz gereksiz programları buradan kapatabiliyoruz. Performans, uygulama geçmişimiz, başlangıç.
Ayrıntılar, hizmetler. Alt, CTRL alt tuşu ve Delete tuşunda üçünü aynı anda basaraktan bu sayfaya gelebiliyoruz. Bu sayfada da kapatmak istediğimiz, çalışmasını istemediğimiz, hani başladığında bazen program kendiliğinden açılıveriyor ekranda. İşte bunu istemiyorsak buradan başlangıç modundan bunu istediğimiz programı kapatabiliyoruz. Ondan sonra evet arkadaşlar, sizlerle birlikte flash belleğimize Windows 10 yükledik. Daha sonra da bilgisayarımıza format attık. Size birkaç tane de güzel özellikten bahsettim. Duvar kağıdı resmi değiştirmek gibi birkaç tane özellikten bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.